Hakan'ı görüyorum. Oyuna girme hazırlığı yapan. üç oyuncu Fenerbahçe'de. Ferdi, İsmail, Serdar oyundalar. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi yerden ortasını yaptı. Batshuayi. Batshuayi sıyrıldı. İsmail gidiyor. Sıyrıldı rakiplerinden. Ferdi. Morutan karşısındaydı. Şimdi Tadic. Tadic'ten Ferdi Kadıoğlu'na doğru. Ferdi topu oyun alanında tuttu. Ferdi Kadıoğlu bir çalım rakibine. Ortasını da yaptı. Kafa tamamlayamıyor Serdar. Şimdi Saponara'ya doğru. Ferdi Morutan. Ferdi yardım geldi bu arada. Faul bıraktı. Sonra işte burada sağ kolundan çekince Morutan avantajını kaybedince faulü verdi karşılaşmanın hakemi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi burada rakibinden sıyrılmıştı. İşte bu pozisyon. Orada bilemiyorum. Ayağını herhalde Tadic top istemişti. Ferdi. Şimdi Tadic. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu sıyrıldı rakibinden. Ferdi gidiyor. Ferdi Kadıoğlu pasını da verdi sağ kanada. Orada Cengiz Ünder. Mert Müldür sağdan bindirme yaptı. Cengiz'in ortası gelmedi. Batshuayi'ye Mert Çetin girdi araya. Bir kez daha Ferdi gidiyor. İsmail Ferdi. Solda Tadic hareketlenmişti. İşte Ferdi Kadıoğlu topla çok seri, rahatlıkla adam eksiltebilen bir oyuncu Ferdi Kadıoğlu. Az önce de Morutan'dan benzer bir şekilde sıyrılmıştı. Fenerbahçe takım yapısı. Islık seslerini duyuyorsunuz. İrfan Can top toplayıcı çocuğa kızdı, oradan geldi o ses. İrfan Can gidiyor. Düzeltiyorum. Ferdi Kadıoğlu gidiyor. İrfan döneminde Lincoln, Ryan Kent. Solda Tadic var. Yanında Ferdi. Ortada İsmail top istiyor. Ferdi o yöne bakmadı. Tadic, Mert Hakan, Ferdi orada bir üçgen oluşturdular. Tekrar Tadic, Batshuayi ceza sahasında kendisini gösterdi. Mert Hakan yeniden Ferdi ile oynayacak. Morutan onu karşıladı.
Tadic. Ferdi Kadıoğlu son çizgi. Ortasını yaptı. Karşılayan Tolga Ciğerci. Yerden Mert Hakan'a. Ferdi. Yeniden Mert. Yatarak müdahale Kitsiou'dan. Bonucci ayağından açtı. O da hiç hazır gözükmedi bu maçta. Ferdi üç kişinin arasından çıktı. Pasını da verdi. Serdar. Tadic. Koşusu var. İsmail'in ona göndermedi Tadic. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi yine gidiyor. Ferdi gidiyor. Bir çalım daha. İkinci oyuncu geldi. Ferdi üç kişinin arasında. Yardım da yok. Topu kaybetti. İsmail. Top hala kendisinde. İsmail sağ tarafa doğru. Orada Ferdi Kadıoğlu var. Ferdi biraz açtı ayağından topu. İsmail yerden. Şimdi orta geldi. Ferdi vurdu kalecinin üzerine. Dur. Ferdi, o da son bölümde sağ kanada geçmişti. Kafa vuruşu dışarı gidiyor. Batshuayi.